Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar. Sevgili beşinci sınıflar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Canlı chatte iki dakika geç kaldık hocam. Hemen yazmaya başlamışlar. Neredesin Tonguç diye. Geldik arkadaşlar. İşte karşınızdayız. Harika bir sezona başlangıç yaptık Tonguç Cup'ta. Yine iki hocamızla beraber Çağla Hocam ve Osman Hocam. Hoş geldiniz hocalarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yine seneye çok güzel başladık. Özellikle Tonguç Cup'ta bu yıl inanılmaz sürprizlerimiz vardı. Ne olduğunu biliyorsunuz değil mi hocam?
Evet, tabii ki biliyoruz ve duymak için heyecanlanıyoruz.
Evet.
Tekrar tekrar hatırlatalım. Bu sezon tüm sezonlarda geçerli olacak şekilde yarışmacı arkadaşlarımız, oyuncularımız çok büyük ödüller kazanacaklar. Bunlardan bir tanesi iPhone on altı, en yüksek puanı toplayan arkadaşımız kazanacak.
Mükemmel.
Onun haricinde iki kişi tablet kazanacak ve on, ilk ona giren diğer arkadaşlarımızsa kulaklık kazanacaklar hocam. Kocaman bir alkışlayalım mı önce? Bu sezon çok daha farklı ve çok daha heyecanlı geçecek. Kimler aramızdaymış hemen bir hızlıca okuyalım. Mustafa Eren, Songül Murat, Erdem Çevik merhaba demiş. Merhabalar Erdem. Ee, Elfis, Gülden Tanrıkulu, Hamza Öztürk, Tonguç. Tonguç var hocam. Şeyin soyadını Tonguç yapmış.
Belki gerçekten Tonguç olabilir.
Bu kadar seviyor.
Belki de belki de Tonguç aramızda. Canan, Te- Temurçin, Şerife Bayat. Arkadaşlar hangi takımdasınız? Tonguç Cup'a katıldınız mı? Lütfen bunu yorumlara yazın. Bu yorumları da okumak istiyoruz. Bugün hem sizden gelen soruları cevaplayacağız hem de Tonguç Cup'la ilgili bir ön bilgi vereyim mi?
Buyurunuz.
beşinci sınıfta kimin önde olduğunu söyleyeceğim. İlk iki hafta sonucunda Bilge Baykuşlar beşinci sınıflarda önde. Alkışlıyoruz Bilge Baykuşları. Tebrik ediyoruz.
Bravo hocam.
Hocam çok hızlı başladınız beşte. Tebrik ediyorum.
Tebrik etmek yok mu? Beni tebrik etmeniz yok mu?
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Yeni sezona böyle galibiyetle başlayınca insan böyle bir değişiklik, yani anlatamıyorum. Kelimelerle tarif edemiyorum.
Hocam geçen sezon böyle biraz ufak yaralar almıştınız. Ama bu sezon öğrenci arkadaşlarımız beşinci sınıflar biliyorsunuz ilk kez bu sezon Tonguç Cup'ta yarışıyorlar.
Evet.
Ve sizin bir iki motivasyon sözünüze çok ihtiyaçları var hocam.
Şimdi öncelikle hazır beşinci sınıf arkadaşlarımız yeni bizimle birlikteler. Tonguç CUP'ı daha önceden bilmiyorlardı biliyorsunuz. Dolayısıyla geçen seneki mağlubiyetlerimizle alakalı bahsetmezseniz çok çok mutlu olurum. Sevgili beşinci sınıf arkadaşlar, bu yıl çok heyecanlı geçecek. Ben çok heyecanlıyım. Çok büyük ödüller var. Ve tabii ki Çağla Hoca kaçacak yer arasın. Çünkü biz çok güçlü geliyoruz.
Arkadaşlar aramızda hala kayıt olmayanlar varsa hemen tonguç akademi nokta com'dan ya da T A T S üzerinden Tonguç Cup'ı kayıt olarak Bilge Baykuşlar ya da Hızlı Çitalar takımlarından bir tanesine dahil olabilirler. Hocam siz ne düşünüyorsunuz Hızlı Çitalar koçu olarak?
Biz Eylül ayında tatildeydik bence. Ben öyle <laughs> hissettim. Biz daha e, okula başlayamadık. Ekim ayı bizim ayımız olacak diyorum ben.
İnşallah bakıyorum yorumlarda yazmaya başlamışlar. Hızlı Çitalar yazmış Şerife, Dilşah Gümüş Hızlı Çitalar demiş. Onun dışında Hızlı Çitalar yorumlarda çok aktif. Elif Ekin Hızlı Çitalar, Gülnihal, e, onun dışında Bilge Baykuşlar'dan Erdoğan Çino Çevi çok güzel okudum. Açelya Bilgeler Kraldır demiş. Sezonun sonunda kimin kral olduğunu göreceğiz arkadaşlar diyorum. Ve sizlerden gelen sorularla başlayacağım. Yorumlara yazmış olduğunuz sorularla başlayacağım. Siz de tabii ki beşinci sınıfta yaşadığınız ve merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Canlı chat'i de okuyacağım.
B S alt Gamer bin dokuz yüz üç. bin dokuz yüz üç hangi takımın kuruluşudur hocam? Dıt, bilemediniz.
Tabii ki
E, Ça- Çağla hocam gördüğünüz gibi hemen çoktan hazırlanmıştı Beşiktaşlı bir arkadaşımız.
Ben çoktan hazırlanmıştım.
Hocam, ders çalışmam ve günümü verimli geçirmem için ne yapmam gerekiyor? Lütfen cevaplayın demiş. Hangimiz cevaplar? bin dokuz yüz üç buyurun.
Cevaplıyorum. Bir Beşiktaşlı arkadaşımıza hemen yanıt vermek isterim. Şimdi beşinci sınıfta eve geldiniz. Tabii ki de biz sizden çok büyük ders çalışma saatleri beklemiyoruz arkadaşlar. Sizden öncelikle istediğimiz şey kendinize biraz daha fazla zaman ayırıp başka şeylerle de ilgilenebilmek. Yani eve geldiniz, biraz dinlendiniz, biraz ders çalıştıktan sonra belki kitap okuyabilirsiniz. Ya da mesela burada dershaneden bir öğrencimiz var. Ela, ona da buradan selam söyleyelim. Belki de bizi izliyordur. Boncuk yapmayı çok seviyormuş mesela ve genelde okuldan sonra gelip boncuk yapıyormuş. Siz de bu tip kendinize hobiler bulabilirsiniz.
Çok mantıklı hocam. Sizin bir öneriniz var mı?
var.
Yani buyurun. Verimli çalışmak için neler yapmaları lazım arkadaşımız, arkadaşlarımızın?
Şimdi ben öncelikle böyle süreli çalışmaları çok mantıklı buluyorum. O yüzden arkadaşlarımız böyle yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık oturumlar gerçekleştirebilirler. Buna biz Pomodoro da diyoruz biliyorsunuz. Hatta Tonguç Akademi'de daha önce yayınlanan videolarımız da var bununla alakalı. O videoları da açıp izleyebilirsiniz ve aslında video eşliğinde de çalışmalarınız başlayabilir. Burada aslında amaç çalışmaya başlayamamak. Bu yüzden çalışmaya başlayamayınca da işler aslında birazcık karışıyor. O yüzden şöyle minik planlar yapacağız. Önce ne yapacağımız belli olacak. Süreleri, başlangıç ve bitiş saatleri belli olacak. Önce onları yapacağız. Sonra da kendimize olabildiğince vakit ayıracağız. Ben ders çalışmak, evet bu ihtiyacımız olan şey, tekrar yapmak, ama ondan daha önemli bir şey olan varsa o da Çağla Hocam'ın da birazcık bahsettiği gibi kendinize vakit ayırabilmeniz, hobilerinize yönelmeniz, yeteneklerinizi keşfetmeniz arkadaşlar.
Aysun Suay demiş ki hocam denemeden e, birinci olup sınavdan düşük alıyorum. Ne yapmalıyım demiş. Hocam denemede iyi ama sınavlarda düşük. Neden olabilir?
Belki aslında öğretmenlerimiz e, denemedeki soru tarzı gibi sormayabiliyor gerçek sınavlarda, yazılılarda. Biraz daha öğretmenimizin tarzında çalışabiliriz arkadaşlar sınavlara. Örneğin zaten öğretmeniniz size not aldırıyor ya da not tutturuyor olabilir. Özellikle bunları çalışıp hocanızın soracağı tarzda sınavlara çalışın lütfen. Çünkü denemeler daha farklı bir tarzda, daha yeni nesil tarzda olabiliyor. Buna dikkat ederseniz emin olun yazılılarınız daha yüksek olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz hocama ve gelen diğer soru, ikinci soruya bakalım. Ecrin Erva Öztürk demiş ki hocam geç oldu ama belki görürsünüz. Herhalde geç saatte yazmış. Arkadaşlar geç saatlere kadar oturmayalım lütfen. Ben ders çalışmadığım için strese giriyorum ama hala çalışmıyorum. Ne yapmalıyım?
Çok güzel bir ikilem.
Çalışmadığımız gibi de hala ne yapmamışız? Uyumamışız. Geç saatlere kadar bunları düşünmüşüz. Evet arkadaşlar, bir şeyin sürekli erteleniyor olması, ona başlayamıyor olmamız stresi, kaygıyı, endişeyi hemen tetikler. Tetiklediği zaman da maalesef harekete geçememe gibi bir durum ortaya çıkar. Omuzlarımızdaki yük artabilir, artarsa zincirler kopar. Bu sefer biz başarısızız diye kendimize etiketleriz ve gerçekten derslerimize çalışmayı bırakırız. Böyle bir şey yaşamak istemeyiz. Bu yüzden ne yapacağız? Güzel bir planla hemen çalışmaya başlamamız lazım. Yani ertelemeyeceğiz. Ertelemediğimiz zaman yapabildiğimizi göreceğiz ve böylece disiplinli bir kişiliğe bürünmüş olacağız. Arkadaşlar unutmayın, disiplin Canınız bir şeyi yapmak istemediğinde hareket edebildiğiniz anların toplamıdır. Bu da benden size günün sözü olsun.
Çok güzel açıklamaydı yine Osman Hocam yaptı şeklini. Peki diğer bir soruya bakalım hemen. Hiranur Başkut. Hocam ben matematik dersine odaklanamıyorum. Buyurun.
Matematik dersine kim odaklanabiliyor ilk başta?
Ben odaklanamıyorum. Siz hocam?
Ben asla odaklanamıyorum.
Siz?
Ben de başta odaklanamıyorum.
Yalan söylemeyin. Siz, sizin odaklanamadığınız herhangi bir ders yok.
<laughs> Ee, başta vardı gerçekten ama bu sonradan düzeliyor arkadaşlar.
Var mıydı hocam?
Çünkü temelimizi başta gerçekten oturam-, oturtturamamış olabiliriz ama sonrasında istekli bir şekilde çalışırsak emin olun yapabileceksiniz. Yani buradaki odaklanamıyorum noktası birazcık ön yargılarımızdan ve Osman Hoca'nın az önce anlattığı şeylerden de kaynaklı aslında. O yüzden kendinize küçük hedefler belirleyip önce biraz daha onları yapabilip motivasyon toplayıp sonra başlarsanız emin olun matematiği de yapacaksınız.
Hemen Dilek Arslan'ın sorusuna geçiyorum. Dilek Arslan doksan üç on yedi. Her zaman ders çalışmaya çalışıyorum ve ders çalışmaya başladığım an aklım, aklıma başka şeyler geliyor. Ne yapmalıyım? Neden hocam bir insanın ders çalışırken aklına niye başka şey gelir?
Sorular hep birbirine benziyor.
Evet.
Üzgünüm ama hep bunlar erteleme problemlerinden kaynaklanıyor. Niye biliyor musunuz?
Erteleme, odaklanma.
Başladığınız ve bitirdiğiniz vakitleri kafanızda, zihninizde belirlememişsiniz. Belirlemediğiniz için de işler karma karışık görünüyor.
Doğru.
Hayır, gerçekten bir şeye oturduğunuz zaman, onun kurallarını öncesinde belirlediğiniz zaman bu sefer odak noktanızın arttığını göreceksiniz. Mesela bununla ilgili bu olayla direkt bağlantılı gibi görünen ama biraz daha farklı olan bir şey önereyim size. Örneğin bugünkü çalışmanızı gidin bambaşka bir yerde yapın. Ev dışı da olabilir, farklı bir odada da olabilir. Bu sefer başladığınız zaman ve belki süreli oturumlar yapmaya başladığınız zaman müthiş fokuslandığınızı göreceksiniz. Tabii çalıştığınız yerde dikkat dağıtıcılar olmayacak.
Evet, çok doğru. Yorumlara bakıyorum bir yandan arkadaşlar. Ben canlı chat'i okumayı çok seviyorum. Oradaki yorumlarda yazılıyla alakalı, yani yazılılarla alakalı biraz çekinceleri olan arkadaşlar vardı. Bir yandan biliyorsunuz hocam bir müfredatla ilgili düzenlemeler yapıldı. Merak etmeyin arkadaşlar, sınavlar olduğu sürece, yani eğitim sistemi olduğu sürece Tonguç Akademi zaten burada size yardımcı olacak. Hem yazılıya hazırlık videolarımızda hem konu anlatımlı soru çözüm videolarımızda zaten gerekeni yapacağız. Hiç merak etmeyin. Onun dışında bir arkadaşımızın çok güzel bir sözü vardı. Onu tekrardan bakayım. Ee, hocam demiş, e, komik çalışırken komik bir şekilde çalışmalıyız gibi bir şey. Yani aslında şunu söylemeye çalışmış. Eğlenerek çalışmamız lazım demiş.
Evet, tabii.
Bence beşinci sınıfta bu mümkün. Belki sekizde böyle çok eğlenerek çalışmak mümkün olmayacak. Fakat şu an eğitimi, yani konuları eğlenceli hale getirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla çalışma fırsatı bulursanız da çok eğlenceli olur.
Benim bir sürü şarkım var ya böyle, daha önce de burada bahsettik mesela.
Hocam ben mesela onlardan unuttum. Hiç böyle aklınızda kalan varsa şu
Hocam her
Bir tane.
an bir tane alabilir miyiz hocam?
defasında
Hemen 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 bir tane şarkı alabilir miyiz
Evet.
derslerle alakalı.
derslerle alakalı? Evet.
Evet.
Giriyorum.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, flor, argon, potasyum, kalsiyum.
İşte budur hocam. Bravo ya. Vallahi helal olsun.
Bravo. Evet arkadaşlar, siz de Çağla hocam gibi şarkılar yaparak dersleri öğ-, bu sizin şarkınız mıydı hocam?
Evet, ben yaptım.
Söz bestesi size ait.
Tabii tabii.
Çok güzel bir şarkıyla derslerini, Dalton'un da katkısı var.
Dalton'un da ama katkısı var.
Sizler de farklı şarkıcılardan beste araklayıp mesela Aleyna Tilki'nin bir bestesini beşinci sınıf konularından birine uyarlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tebrik ederiz.
Yapan arkadaşları şimdiden tebrik ederim. Evet, yeni bir soruya geçeceğim. Ee, Furkan Güner'i hiç odaklanamıyorum, nasıl odaklanabilirim demiş ama diğer sorularla çok benzer olduğu için Furkan'a sevgilerimizi gönderip diğer soruya geçeceğim.
Evet.
Arkadaşlar hemen aşağıya koymuştu. Yeni soruya geçeceğiz. Eyüp Cihan Ateş. Benim iki sorum var demiş. Hadi alalım. Birinci sorum, Türkçe'de bir sürü konu başlığı var. Unutuyorum. Ne yapmalıyım? Çok güzel soru. Beşinci sınıf öğrencisine göre böyle çok nokta atışı bir soru.
Evet, yani konu başlıkları aslında şunu kastediyor büyük ihtimal öğrencimiz. Çok fazla öğrenmem gereken konu var ve ben konuları birbirine karıştırıyorum, aklımda tutamıyorum aslında konu bu.
Evet.
Burada ben bir kere yazarak çalışılmasını kesinlikle çok öneriyorum beşinci sınıf arkadaşlarımıza. E, çünkü yazarak çalıştığınızda daha çok aklınıza giriyor. İki kez tekrar yapmış oluyorsunuz. Bir de konuları benzer e, ve farklı yönleriyle de ayırabilirsiniz. Mesela biz şimdi sizden gelen soruları bile böyle ayırıyoruz değil mi? Odaklanmayla alakalı birçok soru gelmişti ve aslında bunu geniş bir yerden cevapladık. Siz de benzer dil bilgisi konularını, paragrafla alakalı konuları derleyip ona göre çalışabilirsiniz.
Harika. Hemen diğer sorusunu da arkadaşımızın Osman Hoca'ya soracağım. Bilişim teknolojileri dersi nasıl olacak? Zor görünüyor. Benim aklımda bazı şeyler kalmaz gibi düşünüyorum. Bilişimde ne yapmalıyım?
Evet, bilişim teknoloji dersinde arkadaşlar daha çok sizi şu anki teknolojiye hazır hale getirmeyi amaçlıyoruz. Dolayısıyla bu ders sizi asla korkutmasın. Şu anda yaptığınız şeyler, biraz bilgisayar kullanıyorsanız, daha önce bilgisayarda oyun vesaire oynadıysanız aslında birçok şeye hakimsiniz demektir. Ama bunun haricinde tabii bilmeniz gereken bazı şeyler var. Örneğin biz yetişkinler şu anda yazışmalarımızı maille yapıyoruz. Ya da kullanmamız gereken bazı e, yazışma dosyaları var, sunum hazırlama dosyaları var. Bunlarla alakalı bilgiler, bunlar e, nasıl işlenebilir, bunları nasıl kullanabiliriz, hangi adımları kullanmalıyız, ufak problemlerle karşılaştığımız zaman bunları nasıl çözmeliyiz? Bunlarla alakalı giriş düzeyinde bilgiler alacaksınız. Bazı arkadaşlarımız bu konuda ilgilerinin olduğunu fark edecek. Çok daha büyük adımlar atmak isteyecek. Dolayısıyla sakin olmakta fayda var. Bu dersler çok kolay yapabileceğiniz dersler olacak.
Biz bu derste Roblox oynarız diye hayal etmiştik hocam ama siz sunumlar vesaire dediniz. Biraz üzdünüz beşinci sınıf arkadaşlarımızı.
Ama kodlamanın oyunlaştırılmış hali de öğretiliyor aslında. Buna da değinebiliriz.
Evet arkadaşlar, belki Roblox oynayamayacak ama birer Roblox oyunu yapabilecekler.
Hı hı.
Tasarlamayı,
Evet.
Oo, Roblox'u tasarlayacaklar artık.
evet. Bunun temelini öğrenecekler.
İnşallah diyelim. Özellikle teknolojiye çok ilgili arkadaşlarımız olduğunu biliyoruz. Evet, sorularımızın burada sonuna geldik. Ben son bir soru alacağım. Ee, canlı chatten alacağım. Hocam hangi, hocam hangi dersi daha çok çalışmalıyız? Zeynep Ela ile Keşfet. Hangi ders daha çok çalışılmalı? Hep akla matematik gelir mesela. İlla matematik midir bu?
Evet. Hayır değil tabii ki. Bence bu kişiden kişiye göre değişiyor. En çok hangi dersinizde sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsanız ona biraz daha fazla bakabilirsiniz.
Ama ona biraz daha fazla baktığınızda diğer derslerinizin düşmemesi gerekiyor. O yüzden aslında aynı önemi göstermek de önemli.
Evet, son olarak tekrardan katılan arkadaşlarımıza bakıyorum. Canlı chatte İrem, Yasin Aygün, Kurabiye Demiro, Mustafa Özel, Hakan Kocate, Safis, Aziz Güler. Hocam yazılar nasıl geçecek merak etmeyin, buradayız. Metin Can, Yasin Aygün günde kaç soru çözelim demiş. Günde kaç soru çözsün?
otuz, kırk, elli kafana göre takıl.
Hocam böyle rehberlik hocasına can kurban ya. Kafana göre takıl ama tabii arada kırk elliye kadar çıktı, onu da söyleyeyim. Onun dışında Hanım Kalmaz, Metin Can, araştırmacı Nil. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Tonguç Cup bu sezon bomba gibi devam ediyor. Dediğim gibi katılmayan arkadaşlar varsa hemen Tats'tan ya da Tonguç Akademi'den katılabilirler. Tonguç Cup birinci sezon setiyle beraber sizleri bekliyor olacak yarışmamız. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Ellerimizi sallayalım beşinci sınıflar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.